Evet sevgili arkadaşlar, Full Day Vlog'umuza hoş geldiniz. Bugün podyum günü ve aile kahvaltısındayız hep birlikte. Benim bugün tereyağı, bal, reçel, kızarmış ekmek, yumurta, badem böyle bir sistemim var. Çünkü basit şeker yüklemem lazım. Suyu kestiğim için podyumda patlayacağım. Sistem bu. İki tane hurmam var. Aile kahvaltısıyla başlıyoruz. Yol maceralarımız, backstage, podyum, Zeynep hocamız çekecek, Pars çekecek. Podyum maceraları, dönüş maceralarımız falan. Bütün günü aile olarak nasıl geçiriyoruz? Bunları sizlere göstereceğiz. Zeynep hocam, biraz bir şeyler söylemek ister misiniz? Bu hafif periyoda değin, sonra
Evet. Hangi periyoda değineyim canım?
bu benim yarış, hafif değin ama neler yaşadık ailecek. Pars'cığım sen de şöyle kameralara yan döner misin?
Ama düz oturuyorum. Nasıl yan döneyim?
Birazcık yan dön oğlum. Ha, evet.
Döndün işte.
Evet. Nur cemalini bütün halk görsün. Tabii. Evet. Gördüğünüz gibi bir yarış sabahından herkese merhabalar.
Zor bir süreçti.
Evet, hem maddi hem manevi gene çok zor bir sürece girdik.
Ama yok, sponsorlarım sağ olsun.
Ama evet, bu sefer ciddi anlamda.
Hiç masraf. Özellikle Torque Nutrition ve Organik Satın Al'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, organik satın al zaten bizim kaç yıldır?
9.
9-10 yıldır bizim aile sponsorumuz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Torque Nutrition'da sonradan ailemize dahil oldu. Kendilerine çok çok teşekkür ederiz bu zorlu süreçte eşime yardımcı oldukları için.
Bütün masraflarımı karşıladılar. Maddi manevi de hep yanımda oldular.
Evet. Evet.
Hüseyin Özkan Ergin Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Evet. Dolayısıyla demem o ki sevgili sayın seyirci kitlesi, bizim ailemize yardımcı olan bu güzel sponsorlarımızdan siz de gönül rahatlığıyla bir şeyler satın alabilir, tüketebilirsiniz. Biz yıllardır tüketiyoruz, hiç de bir zararını görmedik. Gayet de sağlıklıyız, mutluyuz. Aynı hissiyatı sizin de tatmanızı tavsiye ederim.
Kod kullanımıyla alacağınız her şeyde benim de kazancım oluyor. Onu da göz önünde bulundurun.
Evet, organik satın alan veya Torque Nutrition'dan bir şey almak istediğinizde Oktay Hoca'nın kodunu giriyorsunuz. Otomatikman indirimli satın alıyorsunuz.
Açıklamada var.
Evet, açıklamada var. Yine sormak isteyenler Oktay Hoca'ya sorabilir.
Süreçten değil, bitirelim.
Onun haricinde şimdi bugün kahvaltımızı yaptıktan sonra yola çıkacağız. İzmir Expo Spor Fuarı'na gideceğiz. Evet, konuşamıyorum çünkü daha sabahın körü olduğu için normalde bu saatte Okula gidiyordum ben. Şu an benim bütün dengem şaştığı için farklı bir durum içerisindeyiz. Daha vücudum adapte olamadı bu sisteme. Her neyse.
Zor bir süreçti.
Evet, zor bir süreçti.
Senin için de zor bir süreç atlatıldı.
Asla tavsiye etmiyorum.
Bir kadın olarak
Hiçbir kadına tavsiye etmiyorum. Bak o derece tavsiye etmiyorum. O yüzden yani
sen bir çocuk olarak babaya tavsiye etmiyor bana.
evet, tavsiye ediyor musun?
Etmiyorum.
Ha, baba, o Pars da tavsiye etmiyor. Niye tavsiye etmiyoruz? Çünkü bunun perde arkası çok yıpratıcı. Genel anlamda çok yıpratıcı. O yüzden bu sistem, vücut geliştirme durumu Türk ailelerine uygun bir sistem değil.
Podyum sporculuğu. Profesyonel bir sistem değil. Para kazanılmıyor.
Evet.
Boşuna hem ailenizi hem kendinizi yıpratıyorsunuz.
Evet, boşuna yıpratmayın. Ha ama sen sporcuysan, ben bu işe baş koydum diyorsan, evet ben bunu yıllarca yapacağım diyorsan, o zaman öyle bir eş bulacaksın kendine, öyle bir yuva kuracaksın, öyle bir hayatı devam edeceksin.
Para kazanacağım diyorsan falan. Çok doğru söyledi.
Çok anlayışlı olması gerekiyor.
Binde bir eş kabul eder seni.
Evet. Yoksa seni bu halinde hiç kimse kabul etmez. O derece büyük konuşuyorum. Neyse, velhasıl kelam. Ben şimdi bugün nasıl maceralar bizi bekliyor onu çok merak ediyorum. Çünkü gideceğimiz yer çok değişik bir yer, çok farklı bir yer.
2 sene önce gitmiştim.
2 sene önce gitmiştik, evet, ama
Ama şimdi backstage yaşayacaksınız. Ben podyumda olacağım.
bu sefer baban yarışmacı olarak gidecek. O yüzden işler farklı olduğu için yaşayacağımız durumlarda oldukça farklı sayın seyirci kitlesi. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar çünkü acıktım, yemek yemek istiyorum.
Ben de son olarak sana ve Pars oğlum sana çok teşekkür ediyorum.
Evet, seni çektiğimiz için.
Hayır, şöyle bir şey söyleyeyim.
Ne için?
Bu benim 23. podyumum.
Evet.
Bu podyum çekmedi sadece beni. Yani benim bu kadar yarış periyodumda bu kadın benim hala yanımda kaldıysa demek ki beni gerçekten çok seviyor, çok değer veriyor. Aynı şekilde oğlum hiçbir zaman desteğini bırakmadı, destek oldu. Hep sordu, baba bir şey ister misin, bir ihtiyacın var mı? Ben çok ciddi söylüyorum. Sizi çok seviyorum gerçekten. İyi ki yanımdasınız.
Biz de seni seviyoruz.
İlk defa da benim bir yarış periyodumda yanımda olacaklar.
Patates.
Çünkü hep çalışıyorlardı, okuyorlardı, yarışlarım otellerdeydi falan.
Evet, önceki yarışlarda
Sadece bir yarışıma geldiniz. O da İstanbul'daki fuardaki yarışım.
Evet.
Hüseyinler'de kalmıştık, oradan geçmiştik.
Hüseyin, evet. Sen küçüktün.
Sponsorlarım, yanımda olanlar, yanımda olmak isteyip olacağım deyip olmayanlara da hakkım helal olsun. Ama sponsorlarım, yanımda olanlar, aileme çok teşekkür ediyorum.
Bir de ben bir şey daha soracağım sana.
Bugün güzel bir macera bizi bekliyor. Şimdi gideceğiz, bana araba yıkatacak. <laughs> Araba yıkatacak daha bana arkadaşlar.
Evet, yıkatacağım.
Daha gidip para çekmemiz lazım. Boyaya para vereceğiz falan. Hiç bu masraflar hiç bitmiyor. Buyurun kapanışı yapın.
Evet, kapanışı şu şekilde yapmak istiyorum.
Ben de başlayayım.
Bizim gibi renkli bir aileye sponsor olmak isterseniz her zaman kapımız açık. Bu yiyecek olabilir, içecek olabilir. 2 tane kedimiz var. Kedi mamaları, kedi masraflarına destek olabilirsiniz. Biz çok renkli bir aileyiz ve sizin tanıtımınızı, reklamınızı her türlü yaparız. Oğlumuz lise 1. sınıfta basketbol oynuyor.
Sen öğretmensin, eğitim camiası.
Basketbol oynuyor. Basketbol konusunda sponsor olmak isteyenler olabilir.
Başladı.
Ben evet 23 yıllık İngilizce öğretmeniyim. Okulla alakalı yine olsun. Yani bu kadar güzel pıtırcık renkli bir aileye,
Arkadaşlar bundan sonra reçel yiyorum. <laughs>
bu kadar pıtırcık güzel bir aileye destek olmak isteyen tüm herkesi canı gönülden bekliyoruz. Evet hayatım.
Evet, tereyağıyla bal yiyorum da canım.
Evet, yiyorsun, görüyorum.
Arkadaşlar şu anda ağlamak istiyorum. Şu tereyağla bal. <laughs> Yok böyle bir lezzet ya. İnanamıyorsun değil mi bu tepkilerime?
Ben daha önce gördüğüm için.
Yıllardır yemeyip bir anda yiyince şu Kenya'daki, Afrika'daki aç çocuklar var ya böyle zargana gibi. Açlıktan ölüyorlar falan. Onlara ver bakayım bunu. Çocuk gözün hüngür hüngür ağlar günlerce. Kıymetini bil şu nimetin. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Maceralarımız başlıyor. Hadi bakalım.
Kafama.
Bana kızma güzel oğlum. Evet sevgili dostlar, araba yıkamaya geldik. Ben yorgunum. Bacaklar tutmuyor. Pars'la Zeynep Hoca araba yıkıyor şu anda. Evet. Ama Pars bir hata yaptı. Köpük yerine önce suya atmış. Maalesef araba köpüklenmeden suyla yıkıyor Zeynep Hoca şimdi. Köpük parası boşa gitti. O jetonu da attılar çünkü. Köpük boşa gitti. Neyse. Şimdi yollara düşeceğiz. Çıkacağız arkadaşlar. Expo'ya vardığımız zaman çekimler devam ediyor.
Ben de
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinde, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni.
Evet.
Dans ederim hayalinde kadınım, yine de yaşarım seni.
O dediğinden.
Evet arkadaşlar, Pars nasılsın? İyi. Bak babanın bu hallerini böyle bir daha göremezsin bu kafayla. Böyle şey çökük surat, bu kafa böyle sarhoş gibiyim şu anda. Evet. Kıymetini bil yani oğlum, tamam mı? Akıllı ol, adam ol lan. Evet canım, yollardayız.
Evet.
Bundan sonraki videomuz şeyde devam ediyor.
İzmir Expo Spor Fuarı devam edecek.
Expo'da.
Yol için konuşmak istiyorum senden.
Ne konuşayım canım?
Şoförüm, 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 şoförüm. Arkadaşlar ben böyle rahatım. Koltuğumu geriye yatırdım. Müthiş bir seyahat yapıyorum. Burada şoförüm Zeynep öğretmen var. 22 yıllık öğretmeni şoför olarak tuttum bugün. Tabii kendisini şoför, getir götür, kahve getir, onu getir, bunu götür işlerinde kullanacağım backstage'de. Ne düşünüyorsun canım?
Her güzel şeyin bir sonu var.
<laughs> Bak arkadaşlar, senin canın sağ olsun demiyor bana. Düz git diyor, düz git.
Hayır, İzmir'e gideceğim ya.
Ama düz,
Menderes'te, Seferihisar'da ne işim var benim?
burada düz git diyor ya.
No.
Yeniden hesaplayacak.
Hayır, İzmir'e gideceğim ben.
Bakalım yolu uzat.
Yanlış biliyor.
Rotada ücretli yol var.
Ücretli yola gideceğim ben.
Düz devam edin.
Tamam, ücretli yola girmişsin. Zeynep Hoca'nın bana giydiresi gelmiş olsun.
Ben öyle dandik dundik yollardan gitmem.
Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. HGS bana gidiyor ne de olsa. Evet arkadaşlar, dediğim gibi getir götür işleri, ayak işleri. Ondan sonra işte ısındırtacağım kendimi. Ayağımı uzatacağım, kahve isteyeceğim, çay çorba isteyeceğim. Tamam mı Zeynep'ciğim?
Tabii.
Evet.
Evet.
Pars senden de aynı şeyi ne diyorsam yapacaksın, tamam mı oğlum? Bugün ve pazar günü bana hayır demek yok. Her şeye evet. Tamam mı?
Evet. Podyumdan inene kadar.
Ne olacak indikten sonra?
Hasta la vista. Eski modumuza geri döneceğiz.
Yani ev işlerini yap Oktay. Pazara git Oktay. Kedilerin bokunu temizle Oktay. Salonu süpür sil Oktay.
Öyle eski köye yeni adet gelmez.
Gelince yemeklerimiz gelince hazır olsun Oktay.
Aynen.
Market listesi atıyor, bunlar alınacak Oktay.
Aynen.
Pazar listesi atıyor, bunlar alınacak Oktay. Evin şu ihtiyacı var Oktay. Elektrik, doğalgaz, su, telefon, taksit, vergi, kedi maması, kedi kumu, ondan sonra evin telefonu, interneti, Netflix'i, Disney Plus'ı, Prime'ı, Pars'ın okul taksitleri, Pars'ın spor parası, Pars'ın kantin parası, ondan sonra Pars durmadan Hot Wheels istiyor, ona yetişiyorum falan. Bunları devam edeceğiz, yapacak bir şey yok.
Devam ke. Evet.
Arkadaşlar Allah bana kuvvet versin.
Versin.
Allah bu kadından bana <laughs> sabırlar versin.
Allah ne veriyorsa versin.
Evet. Yol maceramız bu şekilde göstereyim size. Şu anda Mutalan ilçesindeyiz.
Erzurum mu?
<laughs>
Ne güzel kafan var senin.
Arkadaşlar Söke'de Selçuk, Söke, İzmir Otobanı.
Selçuk'a gidiyoruz şu an.
Selçuk'a gidiyoruz. Selçuk'tan İzmir Otobanı'na bağlanıyoruz.
Vah vah. Adamın beyin terk.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar yüksek lisans terkim, beyin terk oldum. Pars sen doktoraya kadar gideceksin, tamam mı oğlum?
Evet.
Ananı, babanı pazara gönderdim, anana saldırdım.
Ay çirkin.
<laughs> Arkadaşlar ben doktora veremedim. O kadar okuyamadık. Pars doktora verecek, okuyacak.
İnşallah. Okuyacak.
Ama ben verecek doktor bulamadım. <laughs>
Sen pazarcıya verdin, evet. O yüzden hep pazara gidiyorsun.
Evet, ben hep pazara gidiyorum.
Evet.
Evet, ananas alacağım pazarda.
Evet, ananas.
Arkadaşlar Expo Spor Fuarı'nda görüşürüz. Backstage muhabbetlerinde bizi bekleyin. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda boya kuyruğundayız. Artık son kalan enerjilerimizle boyamızı yaptıracağız. Bir saate kadar da podyumdayız. Podyumdan da videolar çekilecek, sizlere yayınlayacağız. Ondan sonra durumlar böyle, yorgunum. Yaklaşık 40 saattir su içmiyorum. Gerçekten ciddi bir zaman. Dün sadece 500 mili içtim, onu saymıyorum bile yani. Evet, artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama bu son değil. Pazar günü de IFBB var, Mr. Universe. Orada da yarışacağız. Sonra yarış maratonunu kapatacağız. Hadi bakalım. Bizde durumlar böyle, görüşmek üzere.
Here we go. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
There's so many things that I keep in my mind.
Like the planets, there's a reason why
All the emotions I built up inside. Oh, why can't I?
I wonder what went wrong today. Why do I feel like I linger? I got enough of every melody, they all sound the same. For my broken heart, no remedy. Maybe if you stay, we can get away with it. No, 'cause I'm feeling so. No, 'cause I'm feeling so. No, 'cause
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one.
Thought you were the one for me. That's why I gave you everything. We're dreaming in the dark. We're nothing more than dust. Search for you, stay lost. And we'll go through the wastelands, through the highways, and honey, I'm a perfect 10. Whenever I'm thinking about you, just wanna live a life without you. Be on my own again. You are the one, yeah. I feel it creeping up my spine, yeah. Don't need an old man.
Here we go.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
There's so many things that I keep in my mind.
Like a planet, there's a reason why we
All the emotions I build up inside. Oh, I can't hide.
I wonder what went wrong today. Why do I feel like I linger? I got enough of every melody, they all sound the same. For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay, we can get away with it. No, 'cause I'm feeling so. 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 No, 'cause I'm
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one.
Maceranın sonuna geldik. Canım ailem yanımda. Onları çok seviyorum. Hiçbir yarışımda yanımda olamıyorlardı. Bu yarışımda olabildiler. Onlar yanımda olsun. Sonuçta şampiyon olsam da olur, olmasam da olur. O podyuma çıkan herkes şampiyon. Olmadı. 15 kişi vardı siklette. İlk 6'ya kaldım. Sonra 5. oldum.
Evet.
Kısmet. Eksiklerim vardı ama ilk üçe de girebilirdim yani. Bacaklarım çok öndeydi diğerlerinden. Üstüm bir tık zayıf kalıyordu ama diğerlerinde bacakları çok zayıftı. Onlar hakemler üstte oynadılar. Hayırlısı olsun. Saygı duyuyorum her şeye. Ve onlara da saygı duyuyorum. Kendi takdirleridir. Ben hiçbir zaman ne federasyon hakkında ne hakemler hakkında hakkım yendi şudur budur demedim. Bundan sonra demeyeceğim. 23. podyum oldu artık. Federasyonda da teknik kurulunda ve milli takımında yer aldım. Bir takım antrenör olarak, teknik kurulu, fitness teknik kurulu olarak. O yüzden benim bu Türkiye Şampiyonalarının son yarışımdı. Şimdi pazar gününe odaklanacağız değil mi canım?
Evet canım.
Evet. Pazar günü iki yarışımız daha var. Mr. Universe Avrupa Şampiyonası. O gün de varlık yapalım. Yapalım mı?
Olur, yaparız.
Evet. Ondan hediyeleri topladık.
Yaparız.
Bakın çanta.
Evet, bir sürü çanta aldık. Sonra shaker'lar aldım ama çantada şu anda.
Evet. Burası hediyelik eşya toplamak <laughs> için süper bir yer. Çıkın çıkın gelin.
Arkadaşlar şimdi istirahat ve besleneceğim.
Evet, evimize gitmemiz lazım.
İnanılmaz açım. 48 saattir susuzum. 3 gündür sıçamıyorum. Bağırsaklarım dolu. Evet gerçekten de öyle.
Tamam, biliyorum.
İnanılmaz kötüyüm. Var ya arkadaşlar, adım başı gaz çıkartıyorum. Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum osuran gazman gibiyim yani. Acil nöbetçi eczane bulup bir operasyon yapacağım. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bu videomuz bu kadardı. Oğlum bir şey diyor musun? Babanla gurur duyuyor musun?
Çok.
Madalyayı göster. Madalya nerede?
Madalya burada.
Annemde.
Ben kendime taktım. <laughs> Yakıştı değil mi?
Hayır. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Bay bay. Ya sen niye